Selamlar dostlar. Sezer Firarda'nın 10. bölümüyle sizlerleyiz. Neredeyiz? Şu anda Selanik'teyiz. Atamızın doğduğu, atamızın bize miras bıraktığı topraklardayız. Ne yazık ki şu anda Türk topraklarında değiliz ama belki bir gün demiş Atatürk de. Neden olmasın? Arkadaşlar şu anda Selanik'in sahil tarafındayım. Ben diyeyim size Kordon, İzmir Kordon. Siz bana deyin İstanbul'da bir yer. Ben İstanbul'u bilmiyorum. Ama çok benziyor. Gerçekten kordonu birebir yani yapmışlar. Yapmamışlar. Böyledir zaten. Biliyorsunuz kültürümüz çok benziyor. Burada bayağı bir yemek denedim. Bugün benim üçüncü günüm bu arada dostlar. Fakat vlog çekemedim. Neden? Bir tane misafirim vardı. Polonya'dan 3 tane kız arkadaşım geldi. Bir tanesi benim hani böyle manita gibi bir şeydi. Onunla sürekli beraberdim. O yüzden video olaylarına çok girmedim açıkçası. Sizlere bazı yerleri göstermek istiyorum. Özellikle Selanik'in hani önemli sayılabilecek yerlerinden bazılarını ziyaret edeceğiz. En önemlisi de bugün atamızın doğduğu, evinin bulunduğu yere gideceğiz. Evini ziyaret edeceğiz. İnşallah kapalı değildir. Kapalıysa üzülürüm çünkü. Bakalım oralar nasıl. Evet arkadaşlar bu önümde görmüş olduğunuz kilise St. Gregoris Palamas adına yapılmış bir kilise. 1891 yılında inşası tamamlanıyor. Böyle çok rengi falan bayağı tatlı yani. Böyle pembemsi bir kilise olmuş. Çok tatlı duruyor. Bu Sen Gregoris Palamis, Palamas denilen adam da böyle 1300'lü yıllarda falan yaşamış bir adam. Onun anısına yapılmış. Şimdi nereye gidiyoruz? Atatürk'ün müzesine gidiyoruz. Atatürk'ümüzün evine gidiyoruz. Hadi yola çıkalım. Dostlar Yunanistan'ı beğen. Genel itibariyle yemekleri, kızları, her şeyi çok güzel. Denizi aynı bizim ülkeye çok benziyor. Bak yemek konusunda çok zorlanıyordum Avrupa'da. Yani Tamam yiyordum lezzetli geliyordu ama burası tam bizlik. Yani Türkiye'de ne yiyorsan burada aynısı var. Dün ne yedik mesela? Hamsi yedik. Bugün ne yedim? Kıymalı börek yedim. Onun yanında bir de ıspanaklı börek yedim. Yani bunu Avrupa'da bulamazsın diğer ülkelerde kolay kolay. Ama burada her şey çok lezzetli. Evinde hissediyorsun yani. So what's your name? My name is Katarina and my friend's name is Georgina. Georgina, nice to meet you. So what are you doing in here? Uh, like where are you from? We have a friend that uh -huh. uh, studies um uh, postgraduate. Okay. In University of York, and we are staying at uh, his apartment. So visit you visit yes, her yes, or him? It, I don't know. Yes, and uh, we like Greece very you much. You like? How long have you been here? Uh, we're here just for the weekend, but uh -huh. we come very often here. Ah, okay, yes. it's close from you're from Macedonia. Yes, we're from Macedonia. It's two hours driving. Driving from, only. From Skopje, the capital. Oh, that's amazing. Maybe you should. Yeah, well, I should go Of course, I need to come, Macedonia. Maybe next station. Who knows? Maybe, yeah. <laughs> nice to meet you. Thank nice you so much. You Have Thank a good you. day. Bye. Hello, what's your name? Hello, I'm Victoria. Hi. My name is Cesar. Nice to meet you. What about you, bro? Hi, I'm Kufa. Kufa. So, guys, you're from there. Uh. We from China, from but Sweden. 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 You are living in Sweden. Yeah. Ah, what are you doing in Sweden? Uh, study mostly. Okay. What kind of what's uh, your department? University. University. Okay, cool guys. So you're traveling around Greece as yeah. I see that? Yeah. Did you A like here? Trip. A weekend trip? Yes, it's nice here. I think the vibe is just better than Sweden, I guess. <laughs> yeah, it's not cold at least, yeah. No, it's like <laughs> the Swedish weather is amazing. Right yeah. So what was the best thing for you, like for Greece? in this city i uh -huh. think it's the ocean ocean yeah the sea view yeah, really is very yeah. nice yeah. what was the food did you like the, foods? the uh, yeah. food the greek foods. greek no, food yeah I you didn't I yeah think it's pretty, it, good. pretty good yeah, for you the, like the grilled meat with wrap uh-huh it's pretty good yeah it's really dry I think. dry yeah, yeah too it, fat actually Yeah, yeah. lots of feta <laughs> yeah, thank you so much guys. Thank you. Have a good day. Thank Ciao. You. Bye. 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 See you. Nice video. Evet arkadaşlar, dünyanın bambaşka ülkelerinden, bambaşka yerlerinden insanlarla arkadaşlık kurmaya devam ediyoruz. Soruyoruz, beğenmişler mi, beğenmemişler mi? Sizler için görüşler alıyoruz. Şimdi Atatürk'ün Müzesi'ne doğru yola çıktım, devam ediyorum. Buralarda aslında Yunan bulmak zor galiba ya. Kime sorsam turist çıktı şu ana kadar. Bakalım bulacağız Yunan da, bulacağız Yunan'a Atatürk'ü soracağız. Ne düşünüyor çok merak ediyorum. Hello, ladies. How are you? Hello. Nice meeting you. What's your name? Nicoletta. Nicoletta. Estelino. Cesar. Nice to meet you. Nice to so meet you. So, what do you think about Turkish people, your neighbor, as I know that? I'm from Turkey, by the way. That's why I'm asking that. Yeah, you can say what you want. No, we love them. We have many Turkish friends. Yeah, yeah. lots we're of yeah. Very similar, actually. Exactly. Yeah. Especially, I tried your food. Yeah. <laughs> that was amazing. Yeah. Do you have Börek. I don't know. You know börek. The coffee. Yeah. The Bars. coffee börek. Yeah. The baklavas. baklavas. I <laughs> ate yesterday hamsi, anchovy. Ah. Uh, it okay. was really nice as So, what do you think about Ataturk? I'm visiting Ataturk house now. You have to go there. Yeah. yeah. It's a very... Did you visit before? Uh, I think not. No. But uh, we pass by yeah, every we passed day. Yeah. Like I visit so when, when nice. some Turkish people, uh, friends, want ah, to visit me, and I went with them. It's so nice, so nice. You, so nice. you know what's the problem? Because of the politics Normally of we are course, so yeah, like friendly brothers, are, sisters. Yeah. No. yeah, because of politics, Especially unfortunately. We don't the hate people. the people. Exactly. The politics. The politicians hate each other. We don't yeah. hate the. the <laughs> of people Of course, that are why we so. need to hate yeah, each other? Thank you so much. You are Thank so you. nice. Well, Thank you. Have a good day. Yeah. Thanks. Uh, good bye. bye. What's your name? My name is Gilki. Gilki. Where are you from, Gilki? I'm from Greece. Ah, Greece. Yes, Perfect. Here. I'm from Turkey. Nice to meet ah, you. Nice to meet my me you name is Cesar. You. So what do you think about Turkish people? I don't uh, go to, to Turkey. You didn't go to Turkey? No, no. Uh -huh. no, no only in uh, Kesan. It's near to Aleksandroupolis. I am from Uh-huh. And Kesan is near to Alexandropol. Hi, Kesan. Uh, yeah, yeah. I heard Kesan. And I went here for shopping uh -huh. with my parents. Shopping, yeah. When I am young yeah so how old are you now uh, i am 18 18 yeah so what are you doing in greece are you studying yeah i'm studying here in thessaloniki uh -huh. uh, agriculture okay uh, i'm in the first uh, year here year. Yeah. yeah yeah so you like your country yeah I like. it's, it's really nice i like yeah. your country I like, I like your food as well uh, food uh, the, the weather the weather seaside yeah. the people yeah exactly we are yeah. really similar yeah. Yeah. so what's your favorite dish Kebab. Yeah. You like kebab. Yeah. And you? What's your favorite kebab? kebab. Yes. Kebab And baklava. I'm baklava, yeah. of course. Sarma baklava it's it's the yeah. best Sarma. one. Sarma. Sarma. Yeah, Dolma. Yeah. yeah. You don't like? Dolma. Oh, Dolma. oh my god. You you should. <laughs> We have a uh, the same food. Uh, same, same. Yeah. Too much same. Yeah. I just came for Atatürk cause. Yeah, yeah. This is, yeah? I I live uh, here. Like yeah, yeah, close. Yeah, yeah. Where are you from? I'm from Turkey. From? I'm from, Turkey. Turkey. Uh, from Izmir. Oh, you know Izmir, right? She speaks Turkish. Are you have a degree. I have a degree. You are talking Turkish? Yeah. A little bit. Talk then. Konuş benimle. Konuş. Konuş. Evet. Ne konuşmak Şeram. istiyorsun? Selam. Selam. <laughs> <laughs> ben Türkçe çok seviyorum. Wait, wait. wait. Tu okay. Türkiye. Türkiye'yi Türkiye çok Türkiye seviyorum. Çok seviyorum. Ve İstanbul'da bir hafta, bir... E, ha, bir kez gittin. Yes. Um, evet. Nasıl İstanbul? Beğendin mi? Çok güzel bir şehir. Çok güzel bir şehir. Evet çok büyük. Hı hı. I will record you on you. <laughs> But İstanbul çok iyi. İstanbul çok güzel. Evet. Yemekler yemekler çok müthiş güzel. Evet. And I uh, alışveriş yaptım. Hı hı. Ne uh, aldın? Stickers uh, for the fridge. Like magnet, magnet. Yeah. Magnet for And the for fridge for Istanbul. you. Mall of Istanbul. Ah, Mall of Istanbul, <laughs> you visit. Evet. Panari, değil yeah. mi? Aha. Yeah. Benden iyi biliyor İstanbul'u. I love Turkish people. <laughs> We love you as well. Thank you so much. Thank you. teşekkür yeah. ederim. Thank you. Bye. İşte geldik o güzel yere arkadaşlar. Atamızın doğduğu eve. Selanik'teyiz. Giriş Pazartesi hariç her gün giriş var 5'e kadar. İşte atamızın evine geldik arkadaşlar. Şimdi içeri doğru ilerleyeceğiz. Böyle kapıda bir güvenlik var. Orada isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz bilgileri giriyorsunuz ki içeri girebilin diye. Hadi bakalım. Burada yemek yiyormuş otamız. Ulan buram buram tarih kokuyor ev be. Evin genel yapısı burada. Burada yemek yediği çatal kaşıklar herhalde. Kişisel eşyalar. Anamız burada, anamız. Zübeyde annem, doğruluğun evlat, bizlere ana vatanı emanet etti. Gurur duy evladınla. Mekanın cennet olsun inşallah. Arkadaşlar, oturdum okudum tek tek. Zaten biliyorduk, ilkokulda bize öğrettiler. Güzeldi o yıllar her şeyi biliyorduk. Ali Rıza Efendi, Makbule'yi kardeşini Atatürk'ün, Zübeyde Hanım'a. Her şeyi zaten biz ilkokulda öğreniyorduk. Umarım şimdiki gençler de tarihlerini detaylı şekilde öğrenir. Burada da okulu var. Farklı farklı anıları var. Atatürk'ün askeriyedeki yılları. Çok büyük adamsın. Bunlar Atatürk'ün gittiği okuldaki notları. Allah paşam hiç boş geçmemiş ya. Hepsinden full almış neredeyse. Bir tarihi İslam'dan 43 almış. Diğer hepsinden her şeyi çok iyi. Full. Yani 45 o zaman kilo. Dostlar öyle güzel ki ile bütün hale geliyorsun burada. Yani bilmediğin, duymadığın bazı şeyler oluyor. Onları araştırıyorsun, okuyorsun. Harika bir yer yapmışlar. Şu anda orta kattayız. Yukarı doğru çıkalım. Atatürk'ün odasına doğru çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Şu an tekim o yüzden maskeyi çıkaracağım. Kimse şey yok içeride benden başka. Bak atam orada. Atamı selamlayalım. Çok güzel yapmışlar. Atam sen rahat uyu. Sen bize emanet ettin. Biz de emanetine sahip çıkacağız. Sen hiç merak etme. Bugünler de geçecek. Biz Türk milleti olarak neleri atlattık? Cumhurbaşkanlığı mührü. Şu şıklığa, şu zerafete bakar mısınız dostlar ya? O tarihlerde bile ne kadar önemliydi onun için. Zaten askeri okulun seçmesinin sebeplerinden biri, dış görünüşe çok önem vermesinden dolayıymış biliyor musunuz? Az önce okudum, bir arkadaşını görüyor üniformayla. Ve bu durum gerçekten onun çok hoşuna gidiyor. Annesi karşı olmasına rağmen Zübeyde Hanım yine de askeri okula gidiyor. Daha sonra Zübeyde Hanım askeri üniformayla Atatürk'ü görünce gururdan gözlerinden yaşlar geliyor. Şimdi dostlar burada şöyle bir yer var. Burada da Atatürk'ün dünyaya gözlerini açtığı oda arkadaşlar. Burada da askeri üniforması var arkadaşlar. Şimdi dostlar aşağı kata doğru inelim. Burayı da bir göstereyim ben sizlere. Şöyle bir merdivenden iniyoruz. Şöyle bir yerden indik. <laughs> Atatürk ve Çocuk bölümü arkadaşlar. arkadaşlar şimdi ayrıldım evden. Evin öyküsü de var burada. Dış binada bu şekilde. Çok güzeldi. Eğer gerçekten Türk'üm diyorsanız bir gün mutlaka yolunuz buraya düşsün. Hikayenin nasıl başladığı, Türk Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğunu yerinde hissedersiniz. Mutlaka. Çok güzel. Dın dın dın, dın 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 Ölürüm Türkiye'm. Arkadaşlar binanın dışı da bu şekilde. Bayağı korumalı kaplı çok iyi bir şey. Eğer Türk'üm diyorsanız mutlaka uğramanız gereken bir yer arkadaşlar. Atatürk'ün evi. Hello, do you speak English? Hello. Yes, no. How are you? Good. I have YouTube channel. I'm asking some question if you don't mind. Don't know. You know? Okay, thank you. Çah, bay. Güzel kızlar. En azından dedik ya arkadaşlar. Yani erkeklere sormayayım şimdi agresif mi agresif çıkar bir de kafamız gözümüz ağrımız. Çünkü Atatürk'ü soruyoruz belki düşman olur biri falan filan yani. Hiç, uğraşamam. Hiç. Ben de çünkü biraz tersim. Fena kapışırız bir sonra. Şöyle bir kahve dükkanına geldim arkadaşlar. Bir adet soda aldım. Bir tane şu kekten aldım. Bir tane de şöyle bir kahve aldım. 4 euro tuttu bilginiz olsun. Mekan da güzel ya. Güzel bir yer. Dinlenmek için gayet güzel bir yer arkadaşlar. Kekimiz de şöyle göstereyim kek, keksiz olma. Oğlum var ya acayip kilo aldım. Tam 10 kilo falan fazlam var şu anda. Abartmıyorum yani size. Şöyle bir kek arkadaşlar. Çikolatalı. Şimdi Finlandiya'da daha önceden denemiş olduğumuz ve daha farklı ülkelerde de yapmış olduğum yeni arkadaş edinme videosu yapacağım sizler için. Zaten Atatürk'ün evini ziyaret ettik. Yunanistan'da pek fazla Selanik'te yani gidecek çok fazla tarihi bir yer yok. Var, yok değil ama çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünmediğim için şu anda arkadaş edinme videosuna şeklinde devam edeceğiz. Bakalım yeni arkadaşlarla tanışalım. Şu an elimdeki kamera ağır. Yani bir GoPro gibi değil. O yüzden tutması zor. Ve şu anda caddeyi geçmem lazım. Biraz kamera da açıkçası sallanıyor olabilir. O yüzden affınıza sığınaraktan bu videoyu bu şekilde yapacağız bugün. Bak böyle bir binanın önüne geldim. Bu binayı az önce çekmemiştim. Göstereyim gayet güzel bir yere benziyor. Neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şunlara soralım. Hello, how are you? Do you speak English? Yes. They don't wanna be friends. We can try with someone, değil mi? Başkasıyla deneriz bize. Onlar istemezse. Arkadaşlar, <laughs> işin garip tarafı tam böyle başladık. Dedim ki arkadaş edinme videosu. Bir baktım ki Türk arkadaşlar var yanımızda. İsimler neydi arkadaşlar? Ayşe. Ayşe, Tuğçe. Ayça. Ayça. Ayşe. Ayşe Nur. Ben de Sezer. Çok memnun oldum. Arkadaşlar burada okuyorlarmış üniversitede ve aynı zamanda buralarmış. Yani buranın nadir kalan Türklerindenmiş. Doğru mu? Doğru. Doğruymuş. Şimdi onlarla beraber merkeze doğru iniyorum. Orada devam edeceğiz içeriğimize. Onlar hem burada okuyorlar. Kimisi mimarlık başka ne vardı bölüm? Eczacılık. Eczacılık, hukuk. Sen neydi? Psikoloji. Yani her kesimden insana hitap ediyoruz arkadaşlar. Güzel. ileride mesleklerimiz de var. Kanalıma hoş geldiniz. Teşekkürler katıldığınız için. Yine arkadaşlarım. Çok fazla konuşmayı sevmiyorlar. Ben onlar yerine de konuşuyorum. Güzel. Gençlik gelecek sizin ellerinizde. O yüzden konuşun. Konuşmayı bırakmayın lütfen. Meydan gibi bir yere geldim dostlar. Böyle insanın bol olduğu bir yer. Belki şu iki kızla başlayabiliriz. Deneyeceğim. Sorry, do you speak English? Yeah, sure. I'm making new friends in the world. So, yeah. we, I'm saying hi randomly and I want to get new friends. What's your name? Angelica. Angelica Cesar. Nice, nice to meet me you. you. And you? Sophie. I don't Sophie, you I don't, don't want to be camera? Oh, she's camera shy. She's camera shy. Mm -hmm. All right. So, what's your name? Angelica. Angelica yes. Where are you from? Greece. Greece? Yeah. Ah, oh, you're from Greece? No, I'm from Germany. Germany? I'm from Turkey. So, we are international here. Yeah. <laughs> international friendship. So, what are you doing here? I live here. I study here. You study? Yes. What kind of? What's your department? Uh, English literature. Okay, that's why your English is very well. Thank you! <laughs> yeah, great. And you? Um, I'm visiting here. I'm visiting. traveling for two months around Europe. Your... Really? Have you ever been in Malta? Uh, no. I'm living in Malta since three years. Why not? It's a oh, nice place, Malta yeah. Is interesting. Yeah, yeah. interesting. Yeah, interesting, yeah. So, what about you? What are you doing? Just traveling around Yeah, around? This is my last stop. <laughs> last stop. I'm going back to Germany. Where um, do you live in Germany? Köln? Hamburg. Hamburg. Ah, oh, my friends living there. Nice. Yeah, that's it like making new friends yeah nice to meet you to meet you too take care have fun good to bye you don't like camera but fine see you bye bye Tanıştık. hem Yunan hem Alman'a denk geldik böyle böyle yeni arkadaşlıklar ediniyoruz bazen Instagram'da alıyorum işte çok hoşuma giderse ya da öyle demeyelim yani çok hoşuma giderse derken yani arkadaşlık olarak yoksa hani kızla falan işimiz artık yani var illaki var fakat şöyle bir gerçek de var hani bir doyum noktası olur ya yani öyle abartmadan doğru şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Ya valla bak kamera sallanıyorsa affedin dostlar yani tripotum var ama kamerada stabilizatör dediğinden sabitleyici şey yok o yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Sıkıntı yok. Önemli olan niyet. Kime niyet kime kısmet. Yeni arkadaşlar edinelim. Yollarda bulun. Hello. Sıkıntı şu Yunanistan'da İngilizce bilen insanların sayısı. Bizim aynı Türkiye'deki gibi çok iyi değil yani. Çok fazla İngilizce bilen arkadaş bulmak zor. Aileler var. Aileleri rahatsız etmiyoruz. Son çim uyuyor burada. Uyuyor mu lan? Uyu uyu. Çok fazla sokak köpeği de var ya. Ulan Malta'da var ya tüm Hintliler, Pakistanlılar beni tanıyor TikTok'ta. Burada da varlar. Belki buradakiler de biliyordur. Zannetmiyorum ama yine de. Hello guys, do you speak English? Yes, but... I am making content as a new friends. Making new friends. You don't wanna be my friend? Bak kapıla da soruyorsun. Sadece kızlara değil. Ayıp ediyorsun. Sonra videoların altına abi sürü kızlara, güzel kızlara gidiyorsun diyorsun. Bak öyle bir şey de yapmıyorsun. İstemiyor ne abi? Kızlar istiyor sadece. Evet arkadaşlar yeni arkadaşlar buldum. So what's your name? I'm Joan. Joan Flo. My name is Cesar, nice to, nice to meet you. So, what are you doing in Salonik? We are saying Selanik, but uh, they are saying Theos Thessaloniki. Thessaloniki, yeah. <laughs> I'm uh, working uh, uh, as a doctor, I'm volunteering. Where are you from? The, I'm from Norway. Okay, super nice. And you? Uh, I'm from Switzerland, I'm also volunteering as a physiotherapist uh, for. uh Mary refugees. So you're helping the refugees. here. Okay. How old are you? 28. And you? Uh 32. 32. I'm 29. Today we are making this making new friends content. So thank you so much. I'm really appreciate to meet with you. Thank you. Nice to meet you. That's it. Şimdi dostlar, Airbnb'den kiralanmış olduğum evi de göstereyim sizlere. Beşinci katta kalıyorum. Hiç aha yanlış girdik. Hiç anahtar kullanmadım biliyor musunuz mu? Yani girerken hiç görüşmedim kimseyle. Direkt anahtar böyle üzerinde takılıydı. Beşinci kata çıkalım. Yorucu bir gün oldu arkadaşlar. Güzel gezdik. Şimdi final zamanı. Finalde evli kapatacağız. Evi göstermiş olayım sizlere. Normalde ilk evden başlardım ama bugün biraz farklılık oldu. Böyle bir apartman daireleri var ayrı ayrı arkadaşlar. Benimkisi de 5 numaraydı. Polonyalı kız arkadaşım gitti. Bugün onları uçağa bindiler. O varken video çekemedim açıkçası. Sebebi istemiyordu. Mev turuna başlayalım. Burası tuvalet arkadaşlar. Tuvalet bu şekilde. Biraz dağıtmışız. Şeyi kapatalım. Klimayı açık bırakmışım galiba. İçerisi yanıyor. Burası dostlar. Evin içi. Meyve falan almıştım. Burada iki kişilik bir yatak var. Böyle bir koltuk falan var. Çok şık tasarımı var. Bu arada buranın fiyatı arkadaşlar 3 gecelik 140 euro verdim. Tek kalsaydım bu kadar para vermezdim açıkçası ama kız arkadaşım olduğu için onunla beraber kalınca güzel bir yer tutmak istedim. Böyle. Zaten fazla fazla yeter. Dostlar böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Ben her zaman sizlere her şeyi göstermeye devam edeceğim. Sezer Ferda kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın dostlar.